Elim kayınca belimin üstüne o demirin oraya bir düştüm. Ben var ya şöyle oldum. Benim nefes gitti. Size yemin ediyorum nefes alamadım uzun bir süre. Küçüğüm daha o zamanlar. Reyhan yüzme tesisleri var Anıtkabir'in yanlarında, yıkıldı. Oranın parkı var böyle yanda. Biz de geçerken orada parka annem beni bıraktı, arkadaşıyla konuşuyor. Ben de parkta oynayayım dedim beklerken. Hani böyle yuvarlak şeyler var ya. Ee, içi boş, böyle içinden geçersin. Kaydırakların şeyidir. Onu böyle o kaydıraktan sökmüşler yerde. Önde de bir tane böyle şey direk var. Lambanın olduğu şöyle L direkler olur ya şöyle yerden. Ama burası uzun, burası da kısa, tamam mı? O borunun, o yuvarlak borunun üstüne çıkıp oraya atlıyor çocuklar, tutunuyor, sallanıyor, bırakıyor kendini, tamam mı? Dedim ki ben de yaparım. O L boru var ya, tutunma yeri. Onun altında da normalde yer taş, böyle taşlarla dolu. Altında da şöyle ufak bir demir var. Ben zıpladım, orayı tuttum. Şöyle öne giderken biraz sert attım kendim ya da ben gerizekalıyım, tutamadım, bilmiyorum. Elim kaydı. Elim kayınca belimin üstüne o demirin oraya bir düştüm. Ben var ya şöyle oldum. Benim nefes gitti. Size yemin ediyorum nefes alamadım uzun bir süre. Çok oğlum çok kötüydü. Bak şu an bile acısını hatırlıyorum, anladın mı? Nefes alamadım. Nefes alamadım. Yani şu an bile hatırlıyorum.